Konak ilçesinin çehresini değiştirecek olan Gültepe imar planlarında süreç hızla işlemeye devam ediyor.
Paylaştık. Vatandaşımız da kapı sokak sorgulayan
Konak Belediye Meclisi'nde ve ardından İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi'nde siyasi parti gözetmeksizin tüm belediye meclis üyelerinin oy birliğiyle kabul ettiği Gültepe imar planlarının bir aylık askı süreci sona erdi.
Biz görelim belediyeye. Yarın aynısı Konak Belediye'de olacak. Tıkladığımızda.
Planlarla ilgili odalardan itiraz gelmediğini belirten Konak Belediye Başkanı Abdül Batur, bunun doğru yolda olduklarının bir göstergesi olduğunu söyledi. Hedeflerinin Gültepe bölgesinin hak ettiği dönüşümü sağlamak ve bölgede yaşayan vatandaşların yaşam standartlarını artırmak olduğunu söyleyen Batur, Gültepe planlarını çok kısa bir sürede tamamladık. Oy birliğiyle kabul edilen planlar bir ay askıda kaldı. İlgili meslek odalarından planlara itiraz gelmedi, dedi.
Size tavsiyem budur. Yani buna
Bazı vatandaşlardan gelen itirazları da değerlendiren Batur, siyaset üstü iş yaptıklarını, vatandaşın haklarını koruyacaklarını vurguladı ve herkes mahallesinde oturmaya devam edecek. Bu işi yapmakta kararlıyız. Bu süreci birlikte uzlaşarak, anlaşarak yapacağız. Biz vatandaşın hakkını korumak için oradayız ifadelerini kullandı.
baştan beri söylüyoruz.